2014 Dünya Kupası elemelerine hazırlık kapsamında Avusturya'ya giden A Milliler yolculuk öncesinde basın toplantısı düzenledi. Toplantıya teknik direktör Abdullah Avcı ile oyunculardan Nuri Şahin, Arda Turan ve Burak Yılmaz katıldı. Toplantıda ilk sözü alan Abdullah Avcı, 2 haftalık süreçte Dünya Kupası finalleri için önemli bir adım atacaklarını belirtirken, hazırlık maçlarında Dünya Kupası elemelerindeki rakiplerimize yakın rakipler seçtik.
Sabahın bu saatinde geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizim için de aynı şey geçerli. Evet, buradan biraz sonra hareket edeceğiz.
Performansı iyi olan her oyuncuya kapımız açık. Oyuncu havuzumuza son derece inanıyorum. Dünya Kupası'nda olacağız.
Buradan biraz sonra hareket edeceğiz.
Oyuncularım buraya severek ve koşarak geliyor dedi.
Bizim için önemli bir kamp dönemi. Çünkü bir futbol takımı özellikle sezona, müsabaka dönemlerine ortalama 7 haftalık bir süreçte hazırlanıyor. Yani takımlar 7 haftada lige hazırlanıyorlar. Biz 2 haftalık süreçte herkesin hayal ettiği, beklediği Dünya Kupası finalleri için önemli bir adım atmak için bu fırsatı değerlendirmek isteyeceğiz. Ben bu oyuncu grubunu daha evvelden kendilerine de ifade ettim. Son derece iyi tanıdığım, inandığım bir grup. Onlar ve bizler ve sizler de Dünya Kupası'nda olmak istiyorsunuz. Son iki turnuvada yokuz. Ben bunlarla beraber özellikle Türkiye'deki oyuncu havuzunun ve bundan arkasından gelecek oyunculara son derece inandığım için umarım hep beraber orada olacağız.
Avcı'nın ardından sözü Real Madrid'de forma giyen Nuri Şahin aldı.
Bildiğiniz gibi sezon başı kötü bir sakatlık geçirdim. O yüzden sezon başı kampına katılamadım. Zor bir dönemden geçtim 8 aylık bir sakatlıktan sonra. Sezonun ikinci yarısı zorlamaya çalıştım elimden geldiği kadar ama bu sene benim için fazla iyi geçmedi. Umarım seneye iyi bir sezon başı kampını geçirip her futbolcu için çok önemli olan sezon başı kampını geçirip o dönemi iyi atlatırsam kendime güveniyorum yani formayı bir şekilde kapacağıma. Bu milli takım kampından da hocamızın da aynı dediği gibi bu 5 maçı çok iyi değerlendirip artık sadece 2014'te değil Türk milli takımı her turnuvaya katılması lazım yani. O kadar değerli oyuncularımız, yetenekli oyuncularımız var. Takım olursak bu dünyada bence yenemeyeceğimiz hiçbir takım yok. O yüzden bu 5 maçla başlayıp önümüzdeki 5, 10, 15 sene için bir temel atmak istiyoruz.
Atletico Madrid'in formasını başarıyla terleten Arda Turan, herkesi yenebilecek bir takımız.
Benim için tabii çok özel bir duyguydu. Öncelikle orada temsil görevi olan arkadaşlardan biri olarak Türk bayrağıyla oraya çıkabilmek.
Brezilya'da olmak istiyoruz. Bu bizim hayalimiz. La Liga'da defansif yönümü geliştirdim. Türkiye'yi temsil görevimi yapmaya çalışıyorum dedi.
Benim için tabii çok özel bir duyguydu. Öncelikle orada temsil görevi olan arkadaşlardan biri olarak Türk bayrağıyla oraya çıkabilmek ve Avrupa Kupası kazanabilmek çok güzel bir histi. Dediğimiz gibi her zaman ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Yeni bir hocamız var, yeni bir felsefemiz var ki başımızdaki insanın bu futbolcuların potansiyelini bilen bir insan olduğunu düşünüyorum ve ben dünyadaki dediği gibi Nuri'nin her takımı yenebilecek güçteyiz. Sadece biraz sabıra, öğrenmeye ihtiyacımız var. Biz hocamızla gerçekten burayı sevgi halinde yaşanılacak bir ortam haline çevirmeye çalışıyoruz hep beraber. Bir aile gibiyiz. O yüzden bizim gerçekten sabıra ve desteğe ihtiyacımız var bu süreçte.
Sizlerden, basın mensuplarından, halkımızdan biz bunu bekliyoruz ve bunu yapabileceğimize inanıyoruz.
Burak Yılmaz ise iyi bir sezon geçirdiğini belirterek bizler için milli takım kutsaldır ve her zaman hayalimizdir.
Benim için gerçekten verimli ve güzel bir sezon geçti.
Hazırlık maçlarında skordan çok takım olabilmek önemli dedi.
Kendi adıma benim için gerçekten verimli ve güzel bir sezon geçti. Bu 5 maç bizim için çok önemli. Oyun, mağlubiyet, galibiyet çok önemli olarak görmüyorum. Sadece takım olabilmek bizim için şu anda çok önemli.
Güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyoruz.